Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere tekli peyote bileklik başlama tekniğini göstereceğim. Tekli derken tek sayıyla alınan başlanan bileklikten bahsediyorum. Şimdi size yedili bir bileklik başlayacağız beraber. Onun için yavru ağzından alıyorum 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi kaydırıyorum boncuklarımın sona doğru. İpimin son kısmını parmağıma doluyorum. Şimdi bir tane alıyorum boncuk. Bir tane atlıyorum ve ikinciden giriyorum. Bakın şu şekli yakalamamız lazım ilk boncukta. Şimdi ikinci boncuğumu alıyorum. Bir tane atlıyorum. Diğer boncuktan giriyorum. Bir boncuk alıyorum. Bir tane atlıyorum. Diğer boncuktan giriyorum. Tekli başladığımızda sonda her zaman tek boncuk kalır. Bu tekli boncuğu farklı bir teklikle dolanmak zorundayız. Onun için de bir tane boncuk alıyorum kendi boncuğundan. Bu son boncuğumu tersinden çaprazlıyorum. Önündeki boncuğa giriyorum ve alttaki boncuğa giriyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar. Buradan çıkıyorum. Tırnağımızla şu boncuğumuzu düzeltelim. Buradan çıktım. Şimdi burada iyi takip edelim. Bir üste çıkartıyorum ipimi. Üstteki boncuk, üstün bir altındaki boncuk ve tam karşısındaki çapraz boncuktan geri dönüyorum. Şöyle.
Şimdi parmağımda dolamış olduğum ipimi bıraktım. Bu sıra normal örüyoruz. Üst boncuktan çıkıyorum ve her yüksekteki boncuğa bir tane boncuk takacağım. Normal peyoteyi örüyoruz burada. Bu sırayı da bitirdim. Dönüyorum. Şimdi yine bir tane boncuk alıyorum. En yüksektekinden çıkıyorum. Diğer boncuğumu alıyorum. Yine geçiyorum. Bir boncuk daha aldım. Şimdi yine bu tersten çaprazlanan kısma geldik. Boncuk alıyorum. Son boncuğu tersten çaprazlıyorum ve alttaki boncuktan çıkıyorum. Bakın şöyle. Boncuğum buraya oturdu. Tırnağımla oturtuyorum boncuğumu. Şimdi ipimi yukarıya kaldırıyorum. Üstteki boncuk. İpi göstermeden aradan tekrar çıkmamız gerekiyor. Üstün bir altındaki boncuktan geri çıkıyorum. Döndürüyorum. Üstteki boncuktan çıkıyorum. Şimdi bir yavru ağzı alıyorum. Modelimizin tam orta kısmı burası. Buraya bir tane lacivert takıyorum. Ortadan açılan modellerde, kilim desenli modellerde mutlaka tek sayıyla başlanır arkadaşlar. Modelin tam orta kısmını bulup ortasına yerleştirmeniz gerekir çünkü modeli. O yüzden tekli başlangıçlar önemli. Bunu öğrenmeniz lazım. Bu tekniği öğrenmeniz lazım. Bu teknikte tek tarafta bir atraksiyon var. Diğer taraf normal bir şekilde örülüyor. Sadece bir tarafta çaprazlayarak boncuğu almak zorundasınız ve ipi gizleyerek geri çıkmak zorundasınız.
Şimdi ortadan V şeklinde şöyle lacivertimizi açalım. Son kısım yine tekli kısım. Burada ne yapıyorum? Bir boncuk aldım. Son boncuğumu tersten çaprazlıyorum ve altındaki boncuktan çıkıyorum gördüğünüz gibi. Boncuğumu buraya yerleştirdim. İpimi tam yukarıdaki boncuktan takıp bir altındaki üstün bir altındaki boncuktan geri çıkartıyorum. Döndürdüm. Üstteki boncuktan çıkıyorum. Şimdi buraya lacivert gelecek. V şeklinde açacağız bu laciverti. Şimdi ortaya tekrar yavru ağzı başlayalım. Yavru ağzı açılsın ortadan. Bunu istediğiniz renklerde, değişik renklerde yapabilirsiniz. Her sırasını farklı bir renk ya da ton ton yapabilirsiniz. Baklava şeklinde açıp kapatabilirsiniz. Döndürdüm. Şimdi lacivertin son sırasını yapalım. Lacivert iyice açıldı sona kadar. Oradan şimdi yavru ağzı açılacak. Yine o çaprazladığımız kısma geldik. Burada şimdi sonda lacivert olması gerekiyor. Lacivert aldım. Yavru ağzından ve bir altındakinden çaprazlıyorum. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Lacivertten ve altındaki yavru ağzından geri çıkıyorum. Burada öyle aradan çıkmamızın sebebi ip gözükmesin diye ipi göstermeden giriş çıkış yapmamız gerekiyor. İpi saklamamız gerekiyor. Şimdi burada yine yavru ağzı koyacağım. Ortadan yine lacivert açılsın. Yani bu sürekli içten renkler çıkan bir bileklik olacak. Dediğim gibi istediğiniz renk yapabilirsiniz. Açıp kapatabilirsiniz. Küçük baklavalar, büyük baklavalar yapabilirsiniz. Bunları sadece tekli başlanılan sayılarda yapabilirsiniz. Tekli başlanan sayılarda da sonlarda mutlaka boncuğu çaprazlamanız gerekiyor. Bir taraftan normal gidiyor, normal örüyorsunuz ama diğer taraftan mutlaka boncuğu çaprazlıyoruz. Şimdi yine çaprazlayacağız. Son sıranın yavru ağzı olması gerekiyor. Bir tane yavru ağzı aldım. Laciverti ters çaprazlıyorum. Alttaki lacivertten çıkamadık.
Alttaki lacivertten çıktık. İpi düzelt, boncuğumu düzelttim elimle. İpi aradan göstermeden tekrar geri giriyoruz. Evet arkadaşlar. Tekli peyote tekniği. Kanalımı tercih ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.